Merhaba, ben temizlik görevlisi Barış. Bugün vatandaşlarımıza çöplerinizi nereye atıyorsunuz diye sorduk. Bakalım Düzceliler ne cevap verdi? Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Düzce Belediyesi'nden birkaç soru sorabilir miyiz size?
Tabii ki de, tabii ki de.
Yere çöp atıyor musunuz?
Hayır.
Atmıyorsunuz.
Atmıyorum. Normalde gittiğim yerlerde de toplarım yani ben zaten.
Hayır, hayatta atmam. Aslında takip edip de şu çöp atanlara dedim su cezası versinler dedim. Sularını kessinler. Çöp atılmasına çok çok karşıyım.
Atmam, asla atmam. Cebimde taşırım, atmam.
Yere çöp atmam, atana da çok kızarım.
Peki atanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kusura bakmayın da onlar pis bir kişiler.
Pis kişiler.
Yani. Hı hı.
Herkese de tavsiyem etrafını herkes temiz tutması lazım. Bu bir imanın gereği. Yani insan olmanın gereği diye düşünüyorum.
Atılmasın. Herkes evindeki gibi davransın.
Geçen gördüm. Abi süpürüyor arkasından. İnsanın kendine saygısı olması lazım. Kendine saygısı olmayınca ne dersen boş.
Çöp bidonları belediyemiz kurmuş. Yani niye atılsın ki? Niye temiz olmasın ki? Neden yani?
Bir alın teri emek var. Ondan dolayı atılmaması gerekiyor.
Süpürüyorum durakları temiz olsun diye. Çöpçü demeye başladılar bana mahallede.
Sizce bu sorun cezayla mı yoksa rızayla mı çözülür?
Cezayla değil, rızayla.
Rızayla.
Rızayla olsa daha iyi tabii.
Çok affedersiniz, bir tabir var. Altın semer vurmuşlar yine yine diyor ya. İnsan istemiyorsa bir şey yapamaz. Ne yaparsan yap ya.
Yerlere çöp atmayalım.
Ben kendim temizlik görevlisiyim. Her gün bu sokakları temizliyorum. Bazı insanlardan vergisini veriyoruz, sen de maaşını alıyorsun diye cevaplar duyuyoruz. Bunlar bizi incilten sözler. Vatandaşlarımızdan daha duyarlı olmalarını bekliyoruz.